Elazığ'da sabahın erken saatlerinde camileri dolduran vatandaşlar Kurban Bayramı namazını eda ederek bayramlaştı. Elazığ'da vatandaşlar bayram namazı için sabahın erken saatlerinde İzzetpaşa Camii başta olmak üzere tüm camileri doldurdu.
Evlatları var. Bunlar için dua istiyor. Cenab-ı Hak bu kardeşlerimize hidayet nasip eylesin.
İl Müftü Yardımcısı Özer Cömert'in vaazının ardından saf tutan vatandaşlar bayram namazı kıldı. Namaz sonrası tekbirlerle minbere çıkan cami imamları bayramın anlam ve önemini anlatan hutbe verdi.
Hicretin ikinci yılıydı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla birlikte ilk kez Kurban Bayramı'nı idrak edecekti.
Daha sonra İzzetpaşa Camisi'nde Vali Ömer Toraman, Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, İl Jandarma Komutanı Albay Ali Yıldız ve İl Emniyet Müdürü Celal Sel vatandaşlarla bayramlaştı. Bayram namazını kılıp vatandaşlarla bayramlaştıklarını belirten Vali Ömer Toraman herkesin bayramını kutladı.
Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Bayram namazını kıldık. Mütakiben de hemşehrilerimizle bayramlaştık. İnşallah her bayramda olduğu gibi bu bayramda da sağlık, sıhhat içerisinde, huzur içerisinde güzel bir bayram geçirmeyi temenni ediyoruz. Allah tekrar nasip etsin inşallah. Çok şükür bu bayramda yine bütün birimlerimiz gerekli tedbirlerini aldılar. Gerek trafikte, gerek kurban kesim hizmetlerinde herkes gerekli tedbirlerini aldılar. Şu ana kadar da çok şükür önemli bir hadisemiz yok. Huzur içerisinde, güvenlik içerisinde bayramı eda ediyoruz. İnşallah bu şekilde devam edecek diye ümit ediyoruz. Bayramlar birlik ve beraberliğin, bir araya gelmenin sembol olduğu günler. İnşallah bu bayram vesilesiyle birbirimizle görüşerek, konuşarak, ziyaretlerle, hayırlarla, iyiliklerle bu bayramı geçireceğiz. Allah memleketimizi, milletimizi korusun, kollasın. Sağlık içerisinde, huzur içerisinde tekrar bayramlara ulaşmayı nasip etsin. Kurban kesim hizmetlerinde de vatandaşlarımız gereken gayreti, dikkati gösterecekler zaten. Belediyemizin aldığı tedbirler var.
Kurulan pazar yerleri, kurulan kesim yerleri var. Buralarda inşallah kazasız belasız kurbanlarını da keserler. Allah kabul etsin diyoruz inşallah. Aracınızla tekrar hemşehrilerimizin bayramını tebrik ediyoruz. Sizin de bayramınızı tebrik ediyoruz.
Bayramların milli ve manevi duyguları perçinlediğini dile getiren Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, Kurban Bayramı'nın önemine değindi.
Bayramlar milli ve manevi duyguların perçinlendiği, birlik, beraberlik ve kardeşliği gibi kıymetli hasletlerin doruğa ulaştığı, küslüklerin, darlıkların son bulduğu müstesna günlerdir. Kurban Bayramı da kayıtsız şartsız teslimiyetin adı, fedakarlığın simgesidir. Var olanın yok olana vermesi, yardım etmesi, yoksulların, garibanların gözetildiği önemli, kıymetli bir gündür. Tabii bizler de Elazığ Belediyesi olarak hemşehrilerimizin huzur içerisinde bayramlarını geçirebilmeleri adına tüm hazırlıklarımızı tamamladık. Bayram günü boyunca da inşallah hemşehrilerimizin sorun yaşamaması adına tüm nöbetçi birimlerimizle hizmetlerimize devam edeceğiz. Bizler Elazığ Belediyesi olarak şehrimizin sorunlarını asgariye indirmek, aynı zamanda şehrimize değer katacak projeleri hayata geçirebilme adına ekibimizle birlikte gayretli bir şekilde çalışıyoruz. Bu kıymetli şehrin güzel insanlarının bayramlarını tebrik ediyorum. Kurban Bayramımızın tüm İslam alemine hayırlar getirmesini de temenni ediyorum. Yapmış olduğumuz ibadetlerin, kesmiş olduğumuz kurbanların Rabbimizin katında kabul olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Ve tüm hemşehrilerimize hayırlı bayramlar dileyerek hemşehrilerimizin tüm İslam aleminde bayramını tebrik ediyorum.